Kuveyt Türk mobil uygulama üzerinden altın hesabı nasıl açılır? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle uygulamaya giriş yaptıktan sonra açılan ekranda sol üstte bulunan üç çizgi menüler butonuna tıklayın. Daha sonra hesaplar butonuna tıklayın ve gelen sayfada hesap aç butonuna tıklayarak ilerleyin. Karşınıza gelen sayfada hesap türü butonuna tıklayarak kıymetli maden hesabı seçeneğini seçin. Kıymetli maden türü butonuna tıklayarak altın seçeneğini seçin. Hesap adı kısmına altın hesabım yazabilirsiniz. Daha sonra okudum onaylıyorum ikonunu aktif hale getirdikten sonra en altta bulunan ileri butonuna tıklayarak bir sonraki adıma geçin. Ve son sayfada bilgilerinizi kontrol ettikten sonra onay butonuna tıklamanız halinde altın hesabı oluşturma işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş olacaksınız.